Sevgili takipçilerim, demir eksikliği, demir eksikliği, demir eksikliği diyoruz ya. Ben gidip hangisini alayım, hangi markayı alayım, nereden alayım, günde kaç damla içeceğim bilmem neleri yapmayın. Çok basit. Semizotu. Semizotunu doğradınız mı buraya? Salatanızı yapın. İçine biber, bildiğimiz biber. Bu biberden alıyorsunuz. Ondan sonra içine sumak. Şimdi biraz sonra ben bu yapmış olduğumu yiyeceğim. Ben bunu yapmış olduğumu yiyeceğim. İçine sumak döküyorsunuz. Sonra hakiki zeytinyağı, bakın rengine mis gibi. O ayçiçek yağı değil, hakiki sıkma zeytinyağını alıyorsunuz. Onu da döküyorsunuz üzerine. Bolca, korkmayın. Zeytinyağını ne kadar dökerseniz o kadar çok. Bunu da döktünüz mü? Üzerinde bir limon sıkıyorsunuz. Limonu sıkıyorsun. Oh böyle. Bunu on beş gün devam ederseniz o sizin demir depoları bakın nasıl tavan yapıyor. Gidip eczaneden ben bunu aldım, hangi demir ilacını aldım, bu ne kadar damla içeceğim diye bunun hesabını yapmazsınız. Demir eksikliği de insanın iskeletidir. Magnezyum gibi. Demir eksikliği çok önemli bir vitamindir. Bunu eksik etmeyin. Şu günlerde semizotu, biber, sumak ve limon. Üstüne de biraz kaya tuzu eklediniz mi bitti. on gün devam edin, ondan sonra gidin demirinizi ölçtürün, bakın nasıl tavan yapmış. Herkese sağlıklı, şifalı günler diliyorum. Ben fitoterapi ve aromaterapi uzmanı. TikTok, YouTube, Instagram her yerde fitoterapist Reşat Kılıç olarak takip edebilirsiniz. Edin, çünkü size yararlı bitkilerden, yararlı şeylerden bahsediyorum. Ben farklı şeylerden bahsetmiyorum. Herkese iyi günler diliyorum.